Antidemokratik bir hareket olur. Bu meclis üyelerini susturma eylemi olur. Şimdiye kadar hiçbir belediyede uygulanmayan bir tavır, bir davranış içerisindesiniz. Burada grup, bir siyasi parti temsil eden grup başkan vekiline söz vermiyorsanız bu buradaki meclis üyelerine hem hakaret hem de o parti temsilcisine saygısızlık olur.
Bu sizin yorumunuz.
Dolayısıyla eğer söz vermiyorsanız biz de demokratik hakkımızı kullanarak salonu terk ediyoruz. Eğer çoğunuza da güveniyorsanız buyurun. İstediğiniz kararı geçirebilirsiniz. O sizin yetkinizde. Çünkü sayısal çoğunluk sonuçta siz de belki ona güveniyorsunuzdur. Ama eğer söz hakkı vermezseniz biz salonu terk ediyoruz.
Bu sizin yorumunuz. Yani çoğunluk bizde salonu terk edelim bilmem ne, bu tamamen sizin yorumunuz. Şimdi biz burada başkan bir karar aldı. Gündem dışı sözleri her gün burada insanları böyle saatlerce agresif bağırış çağrışlarla huzur bozarak meşgul etmek hiç hoş olmuyor. Gerçekten olmuyor. Gündem dışı sözleri özellikle ilk gününde yapalım diyerekten dün binler bir sürü sayfalarca şey konuşuldu. Gündem dışı konuşuldu. Neden? Gündemle usul hakkı da alabiliriz. Gündemle ilgili gündem maddesi okunduktan sonra söz alabiliriz. Söz almak isteyen var mı diye soruyorum ama her gün burada gündem dışı sözle girmeyelim lütfen.
Başkanım, şimdi zaten önemli bir konu olmamış olsa söz hakkı istemezdim. Dünle ilgili ve sosyal medyada ve gerekse ulusal ve yerel televizyonlarda yayınlanan bir video var. Burada benim gerek partimi, gerekse şahsım ve gerekse ülkü ocaklarımızın altına bırakacak makaslanarak oluşturulan bir video ortada Seyhan Belediye Başkanı dahil olmak üzere paylaşımda bulunmuş. Bununla ilgili söz istiyorum ben.
Bununla ilgili sosyal medyadan paylaşabilirsiniz.
Eğer bununla ilgili
Böyle böyle oldu.
sosyal medya değil, burada sonuçta hayır, ulusal televizyonlara kadar verildi diyorum.
Böyle, yani siz sosyal medyadan bahsediyorsunuz ama Kırkpınar'a
Bakın sadece sosyal medyada değil, gazetelerde Seyhan Belediyesi'nin gücünü, başkan makamının gücünü kullanarak ve belediyenin bütün kendi elinde olan yetkilerini kullanarak böyle bir işin içine girmiştir.
ulusal televizyonlar almış.
Dolayısıyla buna ilgili bizim de sözü isteklerimiz var.
Başkanım şöyle süreyi, başkanım şöyle buyurun, en azından 2 dakika sürenin hakkını savunsun.
Doğru.
Ama böyle bir şey karar alındı şimdi.
Başkanım yani ama şimdi yani 2 dakika süreyi 2 dakika kendini bir anlatsın yani, ne olur ya.
Karar değil bu. Şimdi ben bir grup başkanı bekliyorum Sayın Başkanım.
2 dakika kendini anlatsın, bak rica ediyoruz. Kendini anlatsın yani.
Peki 2 dakika. Yalnız şey yapmayalım lütfen. Sataşma, kişisel haklara saygısızlık asla istemiyorum. Asla.
Biz de zaten rica ettik başkanım.
Şimdi Sayın Başkanım, biz burada konuşmak isterken emin olun ne sizin ne bir herhangi bir meclis üyesinin ve ne de bir çalışanın herhangi bir kişiliğiyle, herhangi bir özel hayatla ilgili zerre kadar bir art niyetimiz ve düşüncemiz olmaz. Ancak burada 45 tane meclis üyesi var. Çoğunluk olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nde olabilir. Cumhuriyet Halk Partisi istediği gündem maddesini geçirebilir. İstediği kanunu kabul edebilir.
Belki sayısı olarak bizim sayımız sizden az olabilir. Biz de Adana'daki vatandaşlarımızın, Seyhan'daki vatandaşlarımızın hakkını mecliste gücümüz yetmezse adli yollarda, yargıda ararız elbette. Sonuçta haksızlık karşısında hiçbir şekilde sessiz kalmayacağız. Sessiz kaldığımız zaman bizim Seyhanlı vatandaşlara verecek herhangi bir cevabımız yok. Dünkü konuşmalarda burada belki sert tartışmalara neden olmuş olabilir. Ama Seyhan Belediye Başkanı ve yönetimine yakışmayan bir davranış ortaya çıktı. Konuşmalarda kırparak, kişisel bir başkanım bir izin verirseniz ondan sonra müdahale etmeniz gerekiyorsa müdahale edersiniz.
Yine bakın kişisel şeye giriyorsunuz. Şu an kişisel giriyorsunuz.
Bir bitirin ben sözümü. Ağdaki olmayan bir davranışta bulunarak, videolar kesilerek, önü arkası olmadan, başkanın konuşması birleştirilerek, gerek sosyal medyalarda, gerekse gazetelerde, gerekse ulusal televizyonlarda yayınlandı. Eğer kendinize inanıyorsanız, kendinize güveniyorsanız ve gerçek manada dürüstseniz videonun tamamı yayınlayın. Takdiri bir yüce Adana vatandaşlarımıza, Seyhan'daki vatandaşlarımıza bırakalım. Başkanın o videoyu yayınlaması yerine keşke kendisine sormuş olduğum soruların cevabını verse. Vermedi, yanlış bulursa suni gündem oluşturarak bu videoyu yayınladı. Biz hiçbir şekilde burada bir haksızlık olduğu zaman, yanlışlık olduğu zaman ya da kendi yandaşlarına peşkeş çekilecek bir durum ortaya çıkarsa ya da bir rant sağlanmaya çalışılırsa elbette sessiz kalmayacağız. Çünkü biz vicdanen Seyhanlı vatandaşlara karşı sorumluyuz. Dolayısıyla keşke 2 ay önce vermiş olduğum soru önergesine cevap vereydiniz. 2 aydır daha soru önergeme cevap vermediniz. Demekse verebilecek bir cevabınız yok. Demekse o sorular can alıcı sorular ki siz bunları geçiştirip suni gündem oluşturmak için böyle bir video oluşturuyorsunuz, düşünüyoruz.
Şehmus Bey, süre 2 dakika dedim.
Ve ben şunu söyleyeyim. Dünkü konuşmamda kesinlikle tehdit edici bir konuşma yok.
2 dakika.
Önümüzde geçen ay başkan burada geldiğinde gençlerimiz burada, burası çok kalabalık deyip burada bize söz söylememiş olsaydı biz de salonun darlığından dolayı, eğer salonun darlığından dolayı biz burada arkadaşlarımızı misafir etmiş olsaydık kimsenin oturacak bir yer kalmayacağını ifade ettik.
Şehmus Bey, toparlayın lütfen. Toparlayın lütfen.
Bunu kendinize göre yorumlayıp kendinize doğru çekmeyin.
Toparlayın.
Lütfen Seyhan'ın faydasına olacak, Seyhan'ın yararına olacak projeleri imza atın. Adana'yı, Seyhan'ı bir adım ileri götürmek derdimiz, düşüncemiz olsun.
Tamam.
Saygılar sunuyorum.
Tamam.
Dünkü tavrı Mustafa Bey de ifade etti ve Sayın Başkanıma da teşekkür etti sabrından dolayı. Gerçekten büyük bir sabırla dinledi ve hiçbir sorunuza itiraz etmedi. Hiçbir sorunuzu kesmedi. Ama orada kamuda çalışmış 30 yıllık bir başkan yardımcısına kendi ailesi üzerinden söylediği sözler kabul edilecek sözler değil. Değil.
Hayır, şimdi bakın.
Soru sordum orada sadece. Bir soru sordum.
Soruyu nasıl soruyorsunuz? Bakın tartışma, hayır.
Soru sordum. Kişinin özel hayatıyla ilgili değil.
30 yıllık bir devlet memurunun sormak, 30 yıllık bakın arkadaşlar,
Ailesiyle ilgili de değil. Sadece Sevim Kılıçdaroğlu'nun yeri mi değil mi diye bir soru sordum. Bu kadar basit.
Şehmus Bey bitirsin, bitirsin, bitirsin.
bakın lütfen arkadaşlar, bakın bu iş farklı noktalara, yani bunu sorduğunuz zaman bugün Devlet Bahçeli'nin ailesinden herhangi bir şahıs bir yerde kamuda görev aldığı zaman onu mu sorgulayalım? Dün başkanın gerekli ifadeyi yaptı ya da işte başka bir siyasi parti liderinin. Olabilir mi böyle bir şey? Yeterliliği konusunu başkan bir ifade etti, tartışabiliriz. Liyakat konusunu tartışabiliriz. Ama şimdi Sayın Kılıçdaroğlu'nun bütün aile bireylerinin kamuda ya da herhangi bir yerde görev yapmama gibi bir şeyi mi var? Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı. Dolayısıyla burada başkan takdir etmiş, kendi başkan yardımcısını tabii ki savunacak ve o noktaya kadar hiçbir kelime etmediğini buradaki tüm 45 meclis üyesi şahit oldu. Dolayısıyla ben yine ifade ediyorum, burada yapacağımız her tartışma Seyhan'a bir faydası olsun. Diğer soruların bir kısmına da cevap verdik. Keşke burada tartışma ortamı olsa da bu muhabbetleri yapmasak. Burada her şeyi konuşalım. Ama bu saygı çerçevesi içerisinde biz burada konuşamayacağımız bir şey yok, tartışamayacağımız bir şey yok. Ama birine saygısızlık yaparak birinin ailesi üzerinden, öbürünün kardeşi şöyle, öbürünün hanımı böyle, gerçekten yakışmıyor arkadaşlar. Ve ben bundan çok ciddi anlamda üzüldüm. Akşam ben de sosyal medyada gördüm. Ben burada bir meclis üyesi olarak buranın içerisinde bulunmaktan gerçekten üzüldüm. Aileme karşı üzüldüm ya.
Üzüldüyseniz neden yayınlandı bu?
Hayır.
Sayın Belediye Başkanı bunları kırptırarak neden böyle bir tasaya gitti?
Efendim? Şimdi bakın.
Buna gerek var mıydı?
Sonuçta
Bu mecliste yaşanan şey, Güngör Bey, bu mecliste kalmalıydı.
şimdi Mustafa Bey, bunu tartıştığımız zaman bunu tartışmanın özel meselesi gerçekten
Kendi içimizde biz bunları çözebilirdik. Bakın arkadaşımıza bir söz hakkını dahi ben buradan hem size hem başkan hanıma uyararak, ileterek yani konuşmamız lazım diye.
şahsından
Şimdi 2 dakika olsun, 1 dakika olsun, biz neyin pazarlığını yapıyoruz?
değil. Bakın.
Bu, bak Güngör Bey şöyle, hatip sizsiniz, Belediye Başkanı hanımefendi Oya Tekin Hanım, keşke bunu yayınlamasaydı.
Aynı şeyi ifade ediyorum Mustafa Bey.
Mustafa Bey, aynı videoyu Şehmus Bey de Twitter'da
Keşke, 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 keşke.
Bakın arkadaşlar.
yayınlamıştı, ben izledim.
Bakın şöyle, yanlışı yanlışla temizleyemeyiz.
Özel canlı yayın
Burada bir hata
Twitter'da yayınlandı, ben izledim, gördüm.
Mustafa Bey.
vardıysa bütün sosyal medyaya kesip biçerek bir şeyleri anlatmak,
Canlı yayın. Mustafa Bey.
Canlı yayın verin.
ocaklardan, ülkü ocaklarından bahsetmek doğru değildir.
Orada hakaret vermeyin.
Sayın Başkanım.
Şehmus Bey'in söylediği cümle yanlış yere gitti, yanlış anlaşıldı, ifadesi de doğru olmayabilir ama niyet doğruydu, niyet yanlış değildi.
Mustafa Bey.
Fakat bunu yayınlayıp bu hale getirmek, bugün de tartışma konusu etmek asla doğru değil.
Bakın şimdi biraz önce ifade ettiniz ya, bir yanlışı başka bir yanlışla.
Evet.
Şimdi bir yanlış varsa burada dün yapılan konuşmaların yanlış olduğunu bir kere vurgulamak lazım. Grup olarak hep birlikte bunları, ben biraz önce bunları ifade etmeye çalıştım.
Doğru.
Bunun dışındaki yine cümlemin içerisinde şunu söyledim. Konuşamayacağımız hiçbir şey yok. Tabii ki konuşalım. Tabii ki burada tartışalım. Ama bu Kişilere geldiği zaman, onların kişilik haklarına saldırı olduğu zaman bu benim grubumda da olsa karşı gelirim.
Güngör Bey, saldırı olmadı. Bakın tutanaklar ortada. Bu uzasın diye söylemiyorum. Bakın Sayın Başkanım, tutanakları hepimiz okuduk. Burada ilgili hanımefendiden Şehmus Bey bahsettiğinde ona hakaret etmedi. Bir isim söyledi, söylemeyebilirdi. Eyvallah. Fakat burada bir hakaret yok. Şahsileştirilmiş bir durum yok. Oya Tekin Hanım, Şehmus Bey daha çıkmadan burada kötü söz sahibini bağlar, zaten konuşmayacaktır diye bir ifadeyle başlattı. Şimdi arkadaşlar bakın, hani bir çaldığınızda yine meselesi vardır. Biz bir şeyleri ateşlerken sonrasındaki cümlelerin de nereye geleceğini en azından düşünüyor olmamız lazım. Ve dünkü konuşmalar öyle bir saçma yerde koptu ki gereksiz, anlamsız bir yere gitti.
Aynı şeyi tamam, aynı şeyi.
Ama devamlı bunu uzatarak neden bir video haline getirip kesip biçerek bir yerlere mesaj vermeye çalışıldı?
Zaten
Ben söylemek istediğim bu.
şimdi Mustafa Bey, ben bak konuyu uzatmak istemiyorum ama
Bu doğru değil. Bu meclis kendi içerisindeki
Şimdi evet
burada ben konuyu
sorunları, bu meclis kendi
bir toparlayalım bu konuyu.
uzatmakta ısrar ediyorum.
içindeki Güngör Bey bitireyim, sorunları tartışarak, konuşarak çözmeli.
Bakın.
Hakaret ederek değil, saygısızlık yaparak değil, karşılıklı saygısızlık yaparak değil.
Değil. Evet. Burada
Hemfikiriz, bu konuda hepimiz hemfikiriz.
Kendi içinde çözebilir.
Zaten
Burada arkadaşlar aynı şeyleri söylüyoruz, farklı pencereden bakıyoruz. Ben aynı şeyleri ifade ediyorum. Diyorum ki burada parmak sallayarak tehditvari yapılan konuşmaların hiçbiri de doğru değil. Aynı şeylere tekrardan girmek istemiyorum. Ben konuyu kapatmak adına bu anlamda konuşuyorum. Yoksa yeni bir tartışma yaratmak değil. Bakın baştan ifade ediyorum. Seyhan'da ne gibi hizmet verebiliriz bunu konuşalım. Gündem maddeleriyle ilgili ne konuşuyorsanız konuşalım. Komisyonlarda dikkat, bir de şu yok ya. Burada işte siz çoğunluğunuza güveniyorsunuz. Ya bu gerçekten doğru bir şey değil.
bu gerçekten bir şey değil.
Yani biz
Doğru. Hayır, buna da itiraz ediyorum. Şöyle arkadaşlar, 4 ay oldu. Bizim 4 ay içerisindeki yaptığımız komisyonlarda meclise gelen dosyaların bazılarında başkan hanım bizleri konuşturtmadı bile. Oyluyorum dedi geçti. Tutanaklar orada duruyor.
komisyonlarda yaptığımız görüşmelerde hangi fikri dinlemedik?
Ya fikri dinlemiş olmanız her şeyi çözmüş mü oluyor?
Hayır, orada bir
Mecliste bizim itiraz ettiğimiz maddeleri işte tutanaklar orada duruyor. Lütfen geçmiş 3 aya baktırın. Bizim burada itiraz etmeye çalıştığımız konuları Başkan Hanım hemen oylatıp geçti. Ya bu doğru değil.
arkadaşlar buradaki temel sorun konuşamıyoruz.
Demek ki biz birlikte yönetmiyoruz. Biz birlikte konuşamıyoruz bunu.
Çünkü konuşmaya izin vermiyoruz değil arkadaşlar.
Üslubuyla konuşulsa, üslubuyla konuşulsa.
Konuşacak üslubu bulamıyoruz, üslubu. Konuşacak bir iletişim kuramıyoruz arkadaşlar.
Mustafa Bey, bu iletişimi sağlamış olsak biz daha önceki dönemde de sizinle meclis üyeliği yaptık, bu dönemde yapıyoruz. Konuşamayacağımız ne var? Ama buraya gelip buraya geldikten sonra arkasından hadi görüşelim dediğiniz zaman o konsantre bozuluyor zaten burada. Dün burada ne konuşabilirdik biz? Konuşamazdık. Bu ortamı yaratmamamız lazım. İşte bunu söylüyorum, bunu anlatıyorum. Bu ortamı yaratacak herhangi bir arkadaşımıza da ya arkadaş yapma demek lazım. Hep birlikte diyelim. Benim grubumda varsa ben diyeyim. Ama sizin grubunuzda da siz söyleyin. Olabilir. O an sinirli olabilir. Varsa sinirli o zaman o gün girmesin meclise. Bu çalışmalar engellenmesin. Çünkü Seyhan için biz gerçekten güzel şeyler birlikte ben senden.
Aynı şeyi belediye başkanımıza söyleyebiliyor musunuz?
O gün söylüyorum, ben hep seçeceğim.
Söyleyin o zaman.
Ya söylüyorum işte uzayın.
Söyleyin lütfen. Buraya
Yine bak yine
Şimdi
şart şey
probleme
bakın.
yani isterim ha.
getiriyorsun.
Ya arkadaş ben şahısların bakın.
Tamam Güngör Bey, Güngör Bey tamam Hukuku
Arkadaşlar bakın bu tartışmayı farklı noktalara konuşarak yani siyaset yaparak gidebiliriz. Problem değil. Ama benim derdim o değil. Diyorum ki biz hepimiz bu meclisi çalıştırmakla yükümlüyüz. Buna göre davranalım, buna göre hareket edelim. Bunun içinde ne gerekiyorsa birlikte yapalım. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar.